Evet, tekrar bir videoyla merhaba diyelim. dört Kasım iki bin yirmi iki tarihindeyiz. Bir cuma vakti. Tekrar önemli gördüğüm bir konuyla beraberiz. Önemli gördüğüm konu aslında tamamen iş hayatıyla alakalı. Ama öncesi olduğu için öncesine de değinmek istiyorum. Nedir öncesi? Okul hayatı. Maalesef hiçbirimiz okula giderken iş hayatına hazırlandığımıza, fabrikalara veya büyük şirketlere eleman olarak yetiştirildiğimize hiçbirimiz bu konuda bilgilendirilmedik. Bu konuda herhangi bir bize ne bir ifade edildi bir cümle, ne de bu konuda bizim gelecekte okulu bitirdikten sonra iş hayatına hazırlandığımızı, herhangi bir bu konuda bir fikir paylaşılmadı, herhangi bir şey yapılmadı. Sadece kitaplarda geçen hikayelerle yıllarımız heba edildi. Maksadım burada eğitim sistemini veya müfredatı karalamak değil. O benim konum değil. Zaten her şey ortada. Tamamen ezbere dayalı. Ezberlediğinde zaten çabucak unutan, bir markette bile sıraya girmeyi beceremeyen bir toplum olarak şu anda devam ediyoruz. Elbette ki bir herhangi bir patlama olmasını, toplumsal bir facia patlama olmasını, ki bu otuz kırk yıl önce birçok ülkede yaşandığı hatıralarımız da var. Elbette ki vereceğim örnekte ekonomik krizdi ama bunun sonuçta ucu iş hayatına, paraya dayanıyordu. Romanya'da Çavuşesku'nun idam edilmesi, sokakta kurşuna dizilmesi gibi benim yaşımdakilerin tamamına yakını bu konu, bu meseleyi hatırlayacaktır. Canlı yayında adamı kurşuna dizdiler. Sebep de işçilerin maaşına iki dolar zam yapması. Bizim ülkemize ve kendi konumuza gelirsek, eğitim sistemi yetenek olarak size hiçbir şey vermediği için insanlar okulu bıraktığında kendi yeteneklerini keşfetmeye başlıyorlar.
Belki çocuk iyi bir tornacı, marangoz veya duvar boyama ustası ama bunları yapmak yerine eğitim kendisine saçma sapan yollara yönlendirebiliyor. Yani çocuk ressam olmak isteyebiliyor veya başka bir sektörde, dalda yıllarını heba ederek otuzlu kırklı yaşlara geldiğinde asıl yapması gereken işi kendi kendine keşfetmeye başlıyor. Belki iyi bir çiftçi, tarımcı olacak. Ama bunun önündeki en büyük engel eğitim sistemi. Eğitim sistemi konusu biraz önce de söylediğim gibi bizim konumuzla hiçbir alakası yok. Ama yirmi dört yirmi beş yaşında üniversiteyi bitiren bir çocuk artık hiçbir sektörün işine yaramayacağı bizim konumuzdur. yirmi beş yaşındaki çocuğa hiçbir şey öğretemezsin. Hiçbir şey söyleyemezsin. yirmi beşi bırakın on beşindekine söyleyemiyorsun. on beşindeki, on beş yaşındaki çocuğa öğretemiyorsun. Bunun yaşı on bir, on iki, on üçtür. on üç yaşındaki çocuğa söylersin, alınmaz, gücenmez, o anda kızar ama verdiğin bilgileri, verdiğin tecrübeyi içten içe özümser. Ama yirmi yirmi beş yaşında, yirmi yedi otuz yaşındaki üniversite bitirmiş gence bunu anlatmanın imkanı yok. Bu şekilde bir eğitim sisteminden dolayı milyonlarca şu anda işsiz dolu ülkemiz. Milyonlarca işsiz olmasının sebeplerinden bir tanesi bu bana göre. Çünkü çocuk hiçbir yeteneği yok. Diplomayı alıyor, diplomayla bir şey olduğunu zannediyor. Diplomayla bir şey olmadığında otuzlu yaşlara geldiğinde gayet iyi öğreniyor. Peki bunu nasıl başa, bunu nasıl yenebiliriz? Bununla nasıl başa çıkabiliriz? Bununla başa çıkmanın en güzel yolu yaş yirmi beş de olsa on beş de olsa bir yerden başlamak. Bir yerden başlamakla kastım yaşınızı küçümsemeden yirmi beş, yirmi yedi, otuz bir meslek edinmeye bakmalısınız. Bir meslek edinmek kötü bir şey değildir. Çiftçilik, marangozluk, tamircilik, boyacılık bunların hiçbiri okullarda öğretilmez. Bunları insanlar başkalarına bakarak, başkalarının tecrübelerinden yararlanarak öğrenirler. Siz hiç iyi bir kasabın okuldan çıktığını veya bir aşçının veya bir oto tamircisinin okuldan, üniversiteden mezun olduğunu duydunuz mu? Hiç kimse duymamıştır. Soru bile saçma. Yani eğitim sistemine sizi hazırlayan, iş hayatına sizi hazırlayan eğitim sistemi Size hiçbir şey vermeden sizi mezun ediyor. Sadece iyi bir derece alırsan okulda, zengin bir şirkette iyi bir eleman oluyorsun. Gerçekten eleman oluyorsun. Ve de o elemanlık beş yıl, on yılınızı heba ediyor. Bir şeyler olacağınızı zannediyorsunuz. Halbuki Türkiye'de hiçbir yere varamazsınız. Ailenin birinci derecede yakını değilseniz, damat veya bilmem ne, ilerlemenizin imkanı yok. <coughs> Türk Türkiye'de böyle de yurt dışında farklı mı? Yurt dışında da elbette ki ırkçılık var. Eğer bir Türk vatandaşıysan, Türk vatandaşı kimliğiyle yapabileceğin çok şey yoktur. Önünü açmazlar. Belli bir noktada, belli bir seviyede kalırsın. Eğer o da işi girebilirsen, işi eğer işi alabilirsen. Yurt dışı konumuz değil. Biz yurt dışına baktığımız zaman diplomasıyla veya bir şirkete girerek belli bir seviye elde ederek yıllarını heba eden insanlar belli bir süreden sonra artık dolma noktasına geliyorlar. Nedir bu? Artık yaptıkları rutin işler kendilerine tatmin etmez oluyor. Bir şey başarsa bile bir yere varamadığını görmek, hep aynı yerde patinaj çekiyor olmak, bu insanın psikolojisini yiyip bitiren bir şey. Tabii ki şirketlerde, şirketleri yönetenler de aptal değil. Türkiye'deki işsizlik oranlarını bildikleri için maaşları, verdikleri maaşları çok cüzi rakamla, rakamlarda zam yaparak yıllık işçinin, çalışanın veya müdürün belli bir seviyede kalmasını, belli bir noktada kalmasını sağlıyorlar. Kendisi yıllık milyonlarca dolar kazanırken işçisine on bin lira verdiği rakamı on bir bin, on iki bin yaptığı zaman kendisinde bir eksiklik hissediyor. Daha sonra da kalifiye eleman bulamadığı için elbette ki arayışa geçiyor veya o departmanı kapatıyor gibi gibi. Yani karşımızda tamamıyla bir canavar var. O canavar en başta ömrünüzü yiyor. Daha sonra hayallerinizi bitiriyor. Daha sonra sizi ruhen, psikolojik olarak çökertiyor. Geçenlerde buna benzer bir video izledim. Adam hiçbir sebep yokken klavyesini kırıyor, bilgisayarın monitörünü kırıyor, laptopu kırıyor gibi gibi. Bunun tek sebebi o. Bir yere gelememek, başaramamak ve de başaramayacağını bilmek insanı yiyip bitirir. Halbuki Askerlik öncesi veya yirmi yaş öncesi diyelim, yirmi yaş öncesi düşündüğü hayallerine sahip çıkmış olsaydı belki otuz yaşına gelmeden bir sürü sıkıntı yaşayacaktı ama belli bir noktaya, belli bir seviyeye gelecekti kendi hayatında. Kendi amaçladığı hedefi doğrultusunda ilerleyecekti. Ama bunu yapmak yerine konforlu alanı seçip ya maaşımı alırım önüme bakarım dedi. Halbuki maaşını aldın, önüne baktın ama arkadan da yeni nesil geliyor. Yeni nesilde iş bulmak için ne maaş verirse kabul edecek kıvamda. E onun için senin maaşını da hep yerinde sayıyor. Sen de ilerleyemiyorsun. Zaten ilerleyemeyeceksin de. Şirketlerin amacı seni belli bir seviyede tutmaktır. Okulun amacı şirketlere, fabrikalara eleman yetiştirmek. Şirketlerin amacı da seni belli bir seviyede tutmak, ileride kendine rakip olacak firmayı yetiştirmemektir. Düşünsenize bir firma size aylık elli bin, yüz bin lira maaş veriyor. Ki bunu veren var. Veren var ama adamı tutmak için veriyor. Büyük firmalarda bunu yapıyorlar. Ama o adam zaten o konumda kalmak için o parayı alıyor. Ama normal sıradan bir elemana, atıyorum herhangi bir departmanın müdürüne verdiğini düşünün. Böyle bir durumda o eleman artık kendi hayallerini kurmaya başlayacaktır. Yani geçim derdini bırakıp artık ya ben bu işi zaten biliyorum, tecrübem de var. Hem müşterileri tanıyorum, hem ham madde satan fabrikaları tanıyorum, hem işte şu şu uç noktalardaki insanları tanıyorum. Kendime pazar oluşturabilirim diye düşüneceğini bildiği için şirketler, firmalar elemanlarını hep belli bir seviyede maaşlı tutarlar. Hak ettiği halde vermezler. Bakın ben size bir örnek vereyim. Ben bundan iki bin on yedi, evet beş yıl önce iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında, beş altı sene önce diyelim, bir firmada çalışırken Paris'te fuarda bir müşteri yakaladım. Müşteriyle diyalogumuz iki ay sürdü. İki ayın sonunda bu müşteri her partide elli bin yüz bin dolarlık sipariş vermeye başladı. Bu müşterinin Exim Bank kredi notlarına baktık tabii ki öncesinde. Kendi ülkesinin, Kolombiya'nın L C Waikiki ayarında firması. Mağaza, zincir şu zincir mağazalar olan, şubeler olan bir firma. Bu firmaya gayet güzel mal vermeye başladık. Satışlarımız üç yüz küsür bin dolarlara, üç yüz yirmi bin dolarlara geldi vesaire.
Benim aldığım maaş ne kadar? iki bin on altı yılı altı bin beş yüz lira. altı bin beş yüz T L. Sattığım rakam üç yüz yirmi bin dolar ki devamı da geliyor. Firma sahibi bunu kendi malından dolayı olduğunu zannetti. Elbette ki ürünün, eşyanın satışta çok büyük rolü var. Ama bunu herkes satamaz. Bunu herkes yapamaz. Bizim işimiz tamamıyla diyalogla alakalıydı orada. Müşteriye verdiğim sözleri tutuyordum. Müşteriye herhangi bir yalan söylemiyordum. Fiyatı da müşterinin alabileceği kıvamda tutuyorduk. Yani şişirilmiş bir fiyatımız yoktu. Bu tür sebeplerden dolayı, yani kişisel ilişkilerden dolayı bu müşteriye gerçekten güzel mal sattık. Bu firma sahibi ortada hiçbir sebep yokken bana dedi ya seninle artık çalışmak istemiyoruz. Benim de işime geldi. Ben de kendisine teşekkür ederim dedim. Firmadan ayrıldım. Benim yerime İngilizce bulan birini koymuştu halbuki. Yani çalışmak istemiyor olmasının sebebi yirmi dört yaşında sırf İngilizce bilen biri var diye maaşı daha ucuza getiririz diye. Yani altı buçuk lira nerede? bin üç yüz lira asgari ücret, altı bin beş yüz lira para veriyor. Adamın canı gidiyor. Yani sen ona üç yüz yirmi bin dolarlık sipariş getirmişsin ve de altmış gün sonra bankada nakit para banka hesabında. altmış gün vadeli çalışıyorduk. Arada Exim Bank var. Yani Türkiye'nin İhracat Bankası. Yani her şey resmi. Böyle Mahmut Paşa usulü al gülüm ver gülüm değil. Yani öyle almalı sonra verirsin yok. Tamamen her şey resmi. Resmi olarak mal sattığım halde, böyle güzel satışlar yakaladığım halde firma sahibi böyle aklınca bir kurnazlık yaptı. O kurnazlık da kendisine çok pahalıya mal oldu. İhracat departmanını kapatmak zorunda kaldı. İhracat departmanında İngiltere'den Paris'e, İtalya'ya, Kolombiya'ya, hatta Şili'ye dahi mal satıyorduk. Satıyorduk dediğim ben satıyordum da sonradan bir eleman daha aldı. Eleman da işte beni yakalamaya, beni yet- bana yetişmeye çalışıyordu. Herhalde bir şekilde aklına girdiler bunun. Sonuç olarak ikinci senenin sonunda, yani iki bin on dokuzda bu beni işten çıkaran kişi tekrar aradı. Acaba tekrar gelemez misin İhracat departmanına? Yani adamdaki yüzsüzlüğe, adamdaki alçaklığa bakar mısınız?
Yani tam doruk noktasındayız. Yani güzel rakamlara ulaşacağız. İyi rakamlara ulaşacağız. İhracat departmanını oturtturacağız derken benim işime son veriyor. Sebep yok ortada. Gerçekten sebep. Neymiş? Makedonya'ya elektrikli ürün gitmiş. Yani üzerinde elektriklenme olan ürün gitmiş. Tekstilde bazen öyle olur. E tamam da kardeşim, sen üretim departmanındaki hesaptan adamdan niye hesap sormuyorsun da bana bunu soruyorsun? Elektriklenme işini ben mi yapıyorum? Boyahanedeki adam yapıyor. Ona hesap soracaksın. Bana niye hesap soruyorsun? Rakam da acayip bir, yani beş on bin euro bir paraydı. Nerede üç yüz bin dolarlar? Nerede beş on bin euro? Kaldı ki ben Makedonya'ya gittim. Baktım malın yarısı da temizdi. Ürünün peşine gittim. Baktım ürünün yarısı temiz, kullanılabilecek şekilde. Yarısını da tekrar telafi ederiz dedim. Adamı ikna ettim vesaire. Tekrar mal gönderdik. O konuyu öyle kapatmıştık. Adam oradan yakaladı beni. İşten çıkarttı. Yani iş dünyası böyledir. İş dünyasında yaşınız ilerlediğinde artık topun ağzına gelmişsinizdir. İş dünyasında hata yaparsanız gidersiniz. Hata yapmaz da iyi maaş alıyorsanız yine gidersiniz. İş dünyasında eğer bir gelecek vaat ediyor, ileride kendi işini kurma potansiyeliniz varsa yine gidersiniz. Bunu belli ederseniz yine gidersiniz. Kimse gözünüzün yaşına bakmaz. Bu bana rakip olur der. İnsani duygular her şeyin önüne geçer. Adam namusluymuş, çok iyi Müslümanmış ya da çok iyi vatandaşmış. Tüm ahlaki veya dini her şeyi kenara koyar. Tamamen adam kişisel düşünür. Sizin iş, ipinizi çeker, sizi işten atar. Şimdi konu başlığına gelirsek, eğer konfor alanınızdan çıkmaz ve bazı şeyleri riske atmazsanız hiçbir şey olamazsınız. Olmayacaksınız da. Bugün on beş, yirmi, yirmi beş yaşlarında olabilirsiniz. Ama yıllar öyle bir geçecek ki o geçtiğinde sırtınızdaki sepete bir şey koymazsanız ya bir yetenek veya bir meslek veya herhangi bir maddi kazanç veya herhangi bir tecrübe otuzlu yaşlar, kırklı yaşlar, ellili yaşlar size cehennem gibi olacak. Çünkü hiç sevmediğiniz insanlarla nefret ettiğiniz bir işte yan yana olmak zorunda kalacaksınız. Yani normalde yüzüne bakmayacağınız insanla aa ne kadar güzel, peki ne yapmış gibi böyle saçma sapan diyaloglara gireceksiniz. Bunu Ben de kendim yaptığım için, mecbur kaldığım için ki başkalarının arkasından konuşan, arkasından kuyu kazan insanlarla ben kesinlikle diyalog kurmam ama bu tarz insanlarla bile biraz önceki benim mizansen tipleme, yaptığım tiplemeyle muhatap olmak zorunda kaldım. Halbuki o insan, o tür insanlarla bir selamım dahi olmazdı ama işin hatırına hiç sesimi çıkarmadan, yani sanki hiçbir şey yokmuş gibi, karşımda bir canavar veya yılan, bir akrep yokmuş gibi işletme içerisinde huzursuzluk olmasın, göze batmayalım diye sessiz kaldığımız zamanlar çok oldu. Ve de bunun sebebini hep ben kendimde buldum. Neden kendimde buldum? Geçmişteki yaptığım hatalardan dolayı burada olduğumu hep biliyordum. Yani o işte olduğumu biliyordum. Ne zamanki hatalarımı düzeltmeye başladım, iş ortamında pozisyonun düzelmesiyle beraber kendim de bir şeyler yapmaya başladım ve arayışa geçtim. Yani konunun başında bahsettiğim meseleye geldik. Eğer şartlarınız ve durumunuz düzeldiğinde siz bunun ömür boyu devam edeceğini zannediyorsanız kusura bakmayın, aptalsınız. Kimse söylemezse ben söyleyeyim, aptalsınız. O şartlar, o durum ömür boyu devam etmeyecek. Ne zaman ki patron sizden daha az sizin işinizi yapabilecek birini bulduğunda sizin işinize son verecek. Ha, hepsi mi böyle diyeceksiniz? Evet, hepsi böyle. İş dünyasında hepsi böyle. Eğer eleman açığı yoksa en ufak bir hata veya hataya meyilde işten atılacaksınız. İşten atılmak e, bu kadar kolay mı? Evet, kolay. Bu kadar kolay. Yani sizi artık kullanamayacağını bilen herkes sizi işten atacak. İşten atılmasanız bile beş yıl, on yıl, on beş, yirmi yıl, hatta ben yirmi beş yıl çalışanı gördüm. Şu anda belki hala çalışıyordur, otuz yıl olmuştur. O bahsettiğim ihracat firmasında çalıştığım e, yerde yirmi beş yıldır aynı firmada çalışan kadın gördüm. Şu anda otuz yıl olmuştur, hala çalışıyordur. Sadece alabildiği bir ev, bir araba. Yani otuz yılını bir firmaya verip bir ev, bir araba için çalışabilmek yani enteresan, ilginç, ilginç, çok ilginç. Yani acaba neden hayata geldiklerini, ama ben şimdi geniş baktığım zaman fabrikalara da işçi lazım. Sokağa süpürmeye de adam lazım. Yani aklını kullanmayan adamlar lazım piyasaya. Tecrübelerini veya zekasını kullanamayan insanlar da lazım. Yadırgamıyorum. Bunu da aşağılamak için söylemiyorum. Bu bir gerçek. Bu gerçeği e, kabul ediyorum. Ama nefret ettiğim bir işte yıllarca çalışmayı kabul etmiyorum. Eğer nefret ettiğin bir işte çalışmak istemiyorsan ne yapıyoruz?
Zaman ve yaş olgusunu bir kenara bırakıp kendinizi geliştirmeye odaklanıyoruz. Yıl iki bin yirmi iki. iki bin yirmi iki yılında bir şey başaramıyorsan hiçbir zaman başaramazsın. doksanlı yıllardan bahsetmiyoruz. doksanlı yıllarda yoktu. Yoktu. Arayamıyordun, bulamıyordun. Ancak mahalledeki marangoza çırak olabiliyordun. Ya da tamirciye çırak olabiliyordun. Ama şimdi bir dil öğrenerek, mesela atıyorum bir İspanyolca öğrenerek, farklı bir dil öğrenerek hiç olmayan bir firmaya girip kendi ufkunu, kendi önünü açarsın. Kötü bir şey değildir bu. Gündüz çalışırsın sıradan bir işte. Akşam geldikten sonra akşam üç saatini ayırmış olsan bir yıl içerisinde kendini farklı bir kategoride, pozisyonda görebilirsin. Bunu yapacak olan kişi tek sensin. Başka hiç kimse yapmayacak. Ne aile bireylerin, ne yakınların, ne komşuların, ne de o çok, çok sevdiğin arkadaşların, dostların. Hiçbiri yapmayacak. Sadece sen yapacaksın. Bunu yapmak için de yaşın veya zamanın hiçbir önemi yok. Yeter ki sen bir şey yapmaya başla. Eğer başlamazsan devamı gelmez. Başlarsan fırsatlar sana, senin karşına çıkmaya başlar. Hiç başlamadığın bir iş sana hiçbir fırsat sunmaz. Ya ben onu yapacaktım ama. Hayır. Sen başlamadın. Yani Nasrettin Hoca'nın hikayesini anlatacak değilim yani. Parayı veren düdüğü çalar gibi. İşe başlamazsan, bir yerden başlamazsan, onun riskini, külfetini kabul edip bir noktadan başlamazsan hiçbir şey de olmayacak. Ondan sonra ya bizim babalar böyle yapmış ya. <coughs> Bizim babamızın zamanında böyleymiş ya. Ya şu adamın çok güzel arabası var ya. Ya baksana ya şuna bak ne kadar güzel işi var vesaire. Böyle konuşur durursun. Adam jiple geziyor. Ama firmada masa başında. Masa başında. Bu adam hiçbir şey söyleyemez. <coughs> Bu adamın hiçbir şey söylemeye hakkı yok. Masa başında çalışıyor. Ama jiple geziyor. Yani jip dediğim şu S U V dedikleri iri yarı araçlarla geziyor. Yani konforu tercih ediyor. Konforlu yaşamayı tercih ediyor. Sen konforlu yaşamayı tercih edeceksin. Yaşın kırk beş elli olduğu zaman da dert yanacaksın. Bu memleket bitmiş. Hayır arkadaş, sen bitiksin.
Sen bitiksin. Sende bir şey yok. En verimli yirmili otuzlu yaşlarını, hatta kırklı yaşlarını diyelim. Sen konforunla geçirdin. E bir ev alayım ya. on yıl, on beş yıl kredi ödedin. Daha sonra bir de arabamız olsun. Ne olacak ya? Sağa sola gideriz. Bak gözlüğümüzü kafamıza takarız. Saçımızın üstüne koyarız. Artist artist güneş sahillerinde gezeriz. Bunu sen istedin. Bu konforu sen istedin. E yaşında kırk beş elli olduğu zaman da etrafa salça olmaya başladın. Yani başarmak istiyorsan fedakarlık yapmayı da bileceksin. Eğer fedakarlığın yoksa dert yanmayacaksın o zaman. Sen on altı yaşında, yirmi yaşında tatil yapma peşine düş. Sonrasında da bu memleket adam olmaz. Bu, yurt dışına gideceğim. Ya hadi git ya. Git hadi git. Git hadi. Git, seni kimse tutmuyor. Yani yurt dışında bir şey olacaksın. Seni bekliyorlar. Kırmızı halıyla bekliyorlar. İnanamıyorum. Yurt dışına gideceğim. Ya arkadaş senin ne tecrüben var? Ne hayat tecrüben var ki? Neyin var ki? Senle ne yapsın? Diplomanla gittiğin bile bir şey değilsin ki yurt dışında. Sonuç olarak eğer nefret ettiğin işte yıllarını heba etmek istemiyorsan bir yerden başlamalısın. Bu başlamak da sancılı olacaktır. Çünkü maaşlı çalışıyorsan zaten etrafında kimse yoktur. Ancak senin gibiler vardır. Çevren yoktur. O çevre olmadığı için de sana yol gösterecek, önünü açacak hiç kimse olmayacak. Bunu bir düşün. Bir yerden başlamayı bir yerden başlamayı dene. Denemekten bir şey olmaz ama denemezsen yıllar sonra pişman olabilirsin. Bugünlük bu kadar olsun. Telefonlar çalmaya başladı. Kalın sağlıcakla.